Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün pul açacağız. Biliyorsunuz yeni pul geldi. Catherine pulu. Kendi grubunda Catherine için gerekli bir pul. Güzel bir pul aslında ama bana Heng'e lazım. Heng'e pulum yok. Heng'e için açılım yapacağız. Buradan mor taşlarımı dönüştüreyim. 100 tane haftalık dönüştürme hakkınız var biliyorsunuz. Ben 92 taneyi dönüştüreyim. 170 pul oldu. Hatta yolculuk müsabakasını da oynayalım. Oradan da biraz mor taş alayım. Burayı seriden oynayalım. 35 levelde 10 mor dilek de buradan gelecek. Hatta buradan da geldi 10 mor dilek. 3 gelsin. 2 geldi. 1 gel. 1 geldi. Şunu deneyeyim. Yok, bunu deneyeceğim. Genelde yenildik. <laughs> 100 puan alamadık. Bir 5 daha gel bari. Şuradaki ödülü alalım. 4 geldi. 1 gelmesin ya. 1'i istemiyorum. Puan daha önemli. Kaç lazım? 6 lazım. 6 gelir misin? Geldi. Bazen ağzımızla çağırıyoruz. İyi oluyor. 4 gelsin bir de. 80'e gidelim. Olsun, 6 da iyidir. 2. Bir altıgen ileri git. 10 mor da buradan aldık. 2 geldi. 5 gelirse 5 istiyorum. 6 geldi. Burada şuraya 5 atacağım. 80'e gidelim. Dediğim gibi bu zarları ben bu şekilde kullanıyorum. Buradan da 3 geldi. Bir 10 mor dilek daha aldık. Şimdilik kalsın. Pul açılımımıza başlayalım. Şuradan 8 tane daha dönüştüreyim. 178 oldu. Hatta 2 tane de pazardan alalım. 2 tane de buradan alalım. 180 pulumuz oldu. Sürekli istemediğim şeyler geliyor. Umarım bu sefer ters totem yapalım. Umarım bu sefer Heng'e gelmez. Haydi başlayalım. 10-10 açacağım.
Ziya geldi ya. Şaka gibi. Bu neydi? Savunma, kanama. Chardonnay pulu geldi. Olsun. Güzel. Elimizde yoktu. İyi oldu bu. Bir kere de erken patlat ya. Şu puldan daha hiç erken alamadık ya. 120 piti var. Erken patlatırsa belki bir piti daha görürüz diyeceğim ama yok. Bizde nerede o şans? Bu hangisiydi? Etki direnci. En sevmediğim. Yeni Ciliman pulu geldi. Yine aynısı geldi ya. Bari ondan atsın bir tane de. Sana geldi. Nita pulu hala yok elimde. Evet, erken patladı. Abi. Vallahi çıldıracağım ya. Vallahi çıldıracağım ya. Bana niye henge gelmiyor ya? Ters totem de yapıyoruz, olmuyor. Normalde hiçbir şekilde istediğim olmuyor ya. Var bir tane daha EFSO alır mıyız? Niye bu kadar şanssızım anlamıyorum ya. Gerçekten. Blister pulu geldi. Güzel. Gerçekten anlam veremiyorum ya. Miv pulu geldi. Yine Miv geldi. Abi bir tane daha erken patlat da. Şu hengeyi ver lütfen ya. Okmin geldi. Abi bundan kaç tane attın? Yeter daha. Gerçi bunu Luke'ye kullanıyorum. Luke'ye da yıldız basarız buna. Elsa geliyor ya. Gele gele Elsa geliyor. Vallahi çıldıracağım ya. Hadi bir tane daha erken patlat. Chardonnay pulu geldi yine. Erken istedik. Erken istediğimizde yine istediğimiz gibi olmadı. Bu neydi? Bernes pulu. Haydi bir henge pulu ver ya. Daha önce de henge pulu için açılım yapmıştım. İyi tur pulu gelmişti. Şuradan size pullarımı da göstereyim. Elsa'yı ben kime takacağım ya? Bomboş duracak öyle ya. Çıldırmamak elde değil ya. İki tane iyi tur pulu gelmiş. Hiçbir kullanım alanı yok. Bir de şimdi bu geldi. Vallahi çıldırmamak elde değil ya. Hengemiz için bir pul çıkarsaydık güzel olurdu. Gelmedi. Neyse, sağlık olsun. Bari şu Lüke'ye taktığım pulu. Neredeydi Lüke?
Şunu geliştirelim. Bayağı bir kişiye takmışım onu. Şunu geliştir diyeyim. Şu gelenleri basalım bari. Of. Yine istediğimiz olmadı. Her zamanki gibi kötü bir açılım oldu. Bunu arttırdık. Çok az pulum var ya. Heng'e için yine pul çıkaramadık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şurada 3 tane çöp pulumuz var. Zaten 5 tane efsane pulumuz var. 3 tanesi çöp. Heng'e testi yapalım bir şeyde. Benim doğrudan hasar takımım bu 700 üstü vuruyor. Şuna bir hengeye bir pul çıkaramadık şuradan ya. Etki direnci de 116. Bir hasar testi yapayım. Atla diyelim. 725 vurdu. İyi, 700 üstü vuruyoruz. Yine kötü bir pul açılımı oldu. Yine mutlu olmadığım bir açılım oldu. <laughs> Artık ne diyeceğimi bilmiyorum gerçekten. En azından sizin keyif aldığınızı düşünüyorum benim şanssızlığımla. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen like, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.